Gümüşali Koçgiri Köyü bu cemevi inşaatı başlamıştır. Siz sevgili canlarımıza bu arsayı alıp da Gümüşali Köyü'ne bağışlayan Nazlı ve Ali Kahraman çiftine burada herkesin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Buraya cemevi inşaatımız başlamıştır. Burada Ali Kahraman şu anda yanımızda.
Böyle toplama.
Ali abi hoş geldin.
Merhaba Cafer, nasılsın?
Abi şu anda herkes bizi izliyor.
Teşekkür ederim sana.
Ali Kahraman, ben Nazlı, Nazlı Şen Kahraman.
Buna ben Cafer şöyle bir
Şu anda Gümüşali halkı burada herkes. Şu anda herkes burada canlar. Cemevi inşaatımız başlamıştır. Bugünden itibaren burada tüm canlarımızda Gümüşali Köy adına Nazlı ve Ali Kahraman çiftine yürekten Gümüşali Köy adına hepsine teşekkür ediyoruz. Burada Gümüşali Köyü halkı da var. Dernek başkanımız var burada Nazmi Şen. Muhtarımız muhtar gitti şu anda. Burada en başta bayan olarak Nazlı ablaya. Abla bizi şu anda canlar izliyor.
Herkese selam. Hayırlı olsun köyümüze. Herkesin yardımlarını da bekliyoruz bu arada ama.
Evet, bu arada tabii ki cemevi inşaatı için yardımları bekliyoruz.
Evet. Yardımları bekliyoruz. Evet.
Ali abi
Cafer'im yani hayırlı uğurlu olsun. Yani böyle bir binanın bu köye kaçınılmaz olduğu yıllardır vardı. Ancak bugüne denk geldi. Emeği geçen tüm arkadaşlara, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle e, Abbas abi, Abbas sana e, son bir yıldır yaptığı mücadele bu binanın, arsanın bölünmesi için ona çok teşekkür ediyorum. Ayrıca hepinize e, çok teşekkür ediyorum. Yani hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah açılışına da
teşekkürler ediyoruz. Burada tüm köy halkından Mehmet Kayan, Mehmet Ali Demir,
Ali Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun Nazlı Hanım.
E, köy halkımıza hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Rıza Demir,
Köy halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Hele bilhassa Ali Bey.
Ercan Demir,
İlk başta bu arsayı alıp da Gümüş Ali'ye böyle bir şeyde teşebbüs eden Ali Kaya, Nazlı Hanımlara bu yardımlar için çok teşekkür ediyoruz.
Ali Bey bize yardım etti, burayı aldığı için çok sağ olun.
Gümüşali köyümüze de hayırlı olsun diyoruz.
İsmet Demir,
Hayırlı uğurlu olsun. Ali Bey'e çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Dernek Başkanı Nazmi Şen, Cemal Kayhan,
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun köyümüz için.
Hadi şuraya gidelim.
Ali
Onlar gel.
Hamdi Demir.
bize büyük yardım verdi.
Orada yol açılacak.
Burada
Bak yola büyük arabalar buradan gelecek.
<laughs> burada herkesin temennileri, burada herkese, tüm canlarımıza kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz canlar.
O zaman bura fazla
Cemevi inşaatı burada başladı şu anda. <clears throat> Şu anda çalışmalar bugünden itibaren başlayıp seneye inşallah törenlerimize yetişir.
Gümüşhali'nin göz bebeği olacak bura. Her şey artık cemevi için. Burada ileride o canlarımıza da gideyim. Orada Kayseri Hacı Bektaş Veli Vakfı Başkanı ve Dernek Başkanı Abbas Tan, Belediye Başkan Yardımcısı Sarız Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Gün, Gümüşali Köy Muhtarı var. İnönü Demir. Orada arkadaşlar da var. Onlarla da bir konuşma. Onların temellerini alıp siz canlarımıza şu anda gidiyorum ama burası şu anda şu görünen arazi tamamı cemevine ait. <coughs> Siz canlarımıza, herkese teşekkürler. Abbas abi şu anda canlı yayındayım abi. Burada temelli öncelikle burada sana teşekkür etmek lazım abi. Çünkü çok çaba sarf ettin Gümüşali için. Burada senin dileklerini, temennilerini öğreneyim.
Teşekkür ederim. Amaç sadece Gümüşali değil, e, Kayseri'de cemevi olmayan Alevi köylerinin tamamına bir mutlaka cemevinin yapılması gerektiği düşüncesiyle yola çıktık. Bu vesileyle de e, başta Sarıoğlan, sonra Felahiye, Develi, Tomarza, Sarız'ında Sarız Merkez, Dallıkavak, e, Darıdere ve Gümüşali. Bundan sonraki süreçte de önümüzdeki günlerde de yine yeni yeni projelerimiz olacak. O projelerimizde e, amaç e, Alevilerin kendi destekleriyle yapabilecekleri cemevlerine biz sadece vesile oluyoruz. Bu bir ihtiyaçtır. Sadece inançsal anlamda değil, kültürel, sosyolojik açıdan da e, Alevi köylerinde cemevinin olması artık kaçınılmaz oldu. Sistem hem Alevileri, Ali, Aleviliği yok sayıyor, hem Alevi köylerini yok sayıyor. Öyleyse biz varlığımızı ifade edebilmek için dayanışma ruhuyla mutlaka bu cemevlerinin yapılması gerektiği düşüncesiyle yola çıktık. Bugün itibariyle Gümüşhali'de temel kazılıyor. Şu an iş makinelerimiz çalışıyor. En kısa zaman içerisinde Gümüşhali güzel bir cemevine karışık, e, kavuşacak. Burada yapacağımız cemevimizde e, sosyal tesis de olacak. Burada eğitim alanı olacak. Gümüşhali e, Sarız ve bölgesindeki önemli köylerden biri. Eğitime önem veren, son derece önemli olan bir köydü. O yüzden cemevimizin eğitim alanı mutlaka biraz daha ön plana çıkartılacak ve e, Görüldüğü gibi genişçe bir alan. E, bu arsa e, çok değerli Gümüşhaliler tarafından vakfımıza bağışlandı ve e, bizler de yine köylülerin ve e, yardımseverlerin, e, Avrupa'daki, Türkiye'deki Alevi dostlarının tamamının desteğiyle burayı bu yıl e, bitirmeye çalışacağız. Umarım güzel bir hizmet olur. Tüm Gümüşhalilere, Alevilere, tüm insanlığa hayırlı olsun diyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz abi. Peki Dardere'yi sorayım. Dardere'nin cemevi durumu?
Dardere'nin cemevi e, bugün itibariyle e, duvarlarda örülüyor. Beton işi bitmişti. E, haftaya çatı olacak. Önümüzdeki günlerde Alevilerde bu bölgede geleneksel hale gelen mezar kaldırma törenlerinde mutlaka e, Dardere köyü o hizmeti, o erkanı e, cemevinde yapılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Çok büyük destek alıyoruz. Ee, Amerika'dan Kanada'ya, İngiltere'den Avustralya'ya kadar Darderelilerin her bölgede, dünyanın her tarafındaki Darderelilerin de orada desteğini aldık. Aynı desteği de Gümüşhalilerden alacağız.
İnşallah abi. Teşekkür ediyorum. Sevgili canlar, burada Dardere Dernek Başkanı Serdar var. Evet, senin temelini alalım Serdar.
Şu an e, şu an Gümüşali köyümüzün e, cemevinin temel atma törenindeyiz. Güzel bir gün. E, İnşallah en kısa sürede burayı da bitireceğiz. Dardere köyünün cemevi de ikinci katın atıldı. Şu an duvarlar örülüyor. İnşallah Sarız'ın Alevi köylerin tamamında cemevlerini inşa etmiş olacağız. Herkese saygılar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz biz de. Şöyle gidelim canlar, bakın. Gümüşali köy halkı durmadan buraya geliyorlar şu anda. Çünkü büyük bir buraya yatırım yapılıyor Gümüşali'ye.
Merhaba arkadaşlar. Ali. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Özgür Bey hoş geldin. Sağ ol, teşekkürler.
Merhaba, hoş geldin.
Şu anda galiba dernek tarafından e, C M B inşaatı temel atma töreni için yapılmış bir etkinlik var. Şu anda oraya gideceğiz. Orada bakalım bizlere neler ikram edilecek. Neler ikram ediyor dernek başkanı tarafından. Şimdi gidip oraya...
Dernek başkanı kuzu kesmiş.
Öyle mi diyorsun abi? İnşallah kuzu kesmiştir.
Bu benim oğlum, oğlum, üçüncü oğlum.
Ha.
<laughs> Üçüncü oğlum. Tomarzalı Özgür'ün arkadaşı.
Tomarza neresi?
Daha yurdu falan var.
Bakalım bakayım dernek başkanı bize neler getirmiş.
İyidir dayı, ne var ne yok? Vallahi iyiyim, sen nasılsın?
Millet şu anda kaynaşma derdinde.
Ya neden? Bana, bana iyi. Ebu, Ebu ortalığı yakıyor.
Özgür, senin köyün bura mı Dardere mi?
Vallahi.
Ha?
Biz Yiğit'in armağan olduğu yerdeyiz ha.
<laughs> Hem Gümüşhane hem Dardere diyorsun. <laughs> Şu anda bilmiyorum, bakacağız. Şöyle önden biraz hızlı gideyim ben.
Vallahi hiç, hiç nasip olmadı bir türlü. Geç kaldık yani.
Zaman olmadı, yetiştiremedik. Ama yenge gittiğimiz zaman o kadar güzel.
Köyümüzün hanımları. Hanımlar şu anda canlı yayından. Temenninizi alayım, ne var?
Hayırlı uğurlu olsun.
Mezarlığımızın yanındayız. Mezarlığım, mezar törenimiz de var yakında. Hasan Şen hoş geldin. Hasan Şen.
Oo Cafer Baba. Nasılsın?
Teşekkürler kardeşim, nasılsın?
Hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Darısı sana da olsun, iyisi de olsun.
Ee, ee daha.
<laughs>
Canlı yayında mıyız?
Evet abi.
Şimdi kazma bitti mi?
Devam ediyor. <laughs> Burada köyümüzün büyüklerinden Cemal Beyda. Amcam şu anda canlı yayında, millet bizi izliyor. Temennilerini öğreneyim. Gümüşhali adına büyük bir proje.
Vallahi cemevimiz köyümüze hayırlı uğurlu olsun ve köyümüze de bu yakışır. Ee, belediye yöneticilerine, başta Hacı Bektaş Kültür Derneği Vakfı Başkanı Abbas Bey'e, e, bu arsayı alan Ali Bey'e, Nazlı Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun canım benim.
Teşekkür ediyoruz. Sarız Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Gün.
Merhabalar efendim. Gümüşhali'ye hayırlı olsun. Daha doğrusu hepimize hayırlı olsun. Emeğe geçen herkese sağ olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz canlar.
Buna ben yavaş yavaş. Ya şunu da alalım oraya.
Abi onu alak mı?
Ha, Mehmet şuraya alalım ya.
Arkaya.
Ya arka daha iyi değil mi?
Gel, gel.
Burada yayını kapatıyorum canlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum benimle beraber olduğunuz için. Hepiniz sağlıcakla kalın.
Böyle yanında durdunuz. Gelsenize.